Pişt. Yapma, ders yapacağım kız. Eşek. Yapma. Oyun değil bu, ders yapıyorum eşek. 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 Kız. Tamam tamam, sakin ol. Oyun değil bu. Oyun değil bu. Oyun değil bu. Oyun değil. Spa. Spa. Bak yapma. Patini ısıra ısıra veririm bak. Bu ne yaramazlık? Bu ne yaramazlık? Yapma Elsa. Yapma. Pişt. Pişt. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yapma diyorum. Elimi çizdin ya. Şişt, yapmayacaksın. Yapma, oyun değil bu. Neyse neyse ben dersime yap bakayım. Bırak şu ayağımı. Yapma. Bırak, oyun değil bu. Ya yapma. Yapma, yapma. Kız eşek, yapma diyorum. Ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şişt, yapma. Üf, ayağımın altında gir. Hasbinallah. Bırak, bırak ayağımı. Ayağımı bırak. Ne var? Bilmiyorum. Bekle. Bekle, geliyorum. Şık.